Bugün ümmeti Muhammed'e Yüce Rabbimiz ve etâkum min kulli mâ seeltumû. Siz ne istediniz de Allah vermedi. Siz ne istediyseniz Allah hepsinden verdi. Ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha. Allah'ın size verdiği nimetleri saymaya kalkışsanız sayamazsınız. Tek tek saymaya kalkışsanız da kesinlikle sayamazsınız. İnnel insane lezalumun keffar. İnsan çok zalimdir, insan çok nankördür. Öyle bir nankörüz ki, öyle bir nankörlük bu ümmeti Muhammed'i kuşattı ki, hiçbir dönem bu kadar ümmeti Muhammed olarak bizler bu kadar zengin olmamıştık. Bu kadar imkana sahip olmamıştık. Allah göklerinde, yerinde bütün bereket kapılarını sanki üzerimizde açtı. Her türlü nimet var, her türlü imkan var ama neredesin şükür? Neredesin hamd? Adam 100.000 liralık arabasına binerek 500.000 liralık dairesine geliyor. 40.000 liralık koltuğuna kuruluyor. 10.000 liralık devasa ekranın karşısında 5.000 liralık elindeki oyuncak telefona yazıyor. Benimki de hayat mı diyor. Benimki de hayat mı diyor. Bir nankör insan. Allah alır onu senin elinden. O senin elindekiler nicelerin hayalidir, nicelerin umududur, nicelerinin duasıdır. Ama nankör insan, o kadar Rabbin sana nimet ihsan buyurdu, ikram buyurdu. Şimdi diyorsun ki neyim var ki benim? Şu benim halime bak diyor, şu hayatıma bak. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam oturarak namazını kılıyor. Ebu Hureyre, ya Resulallah hasta mısınız? Neden oturarak namazınızı kılıyorsunuz? Ya Ebu Hureyre açlık. Ayağa kalkacak takatım yok. Ayağa kalkacak gücüm yok Ebu Hureyre. Ve Hazreti Muhammed Mustafa'nın başı secdelerde iki büklüm ağlıyor. Ya Resulallah neden ağlıyorsunuz? Şükreden bir kul olmayayım mı? Şimdi onun ümmetine bakın. Onca nimet, onca ikram, onca güzellik, neyin var ki diyor. Neyin var ki diyor.
Bu bir nankörlük değil de nedir? Biz ne ara bu kadar nankör olduk? Biz ne ara bu hale geldik? Dün kuru soğanımız, kuru ekmeğimiz vardı. Ama şükrümüz vardı. Bir sevgimiz vardı. Rabbimize secdemiz vardı. Kulluğumuz vardı. Şimdi her şeyimiz var. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam öyle bir zaman gelecek ki Kabe'nin örtüsü gibi evleriniz süslü olacak. Sabah giydiğinizi akşam giymeyeceksiniz. Sofranızın üzerine tabağın birisi inecek, birisi kalkacak. Çorba gidecek, yemek gelecek. Yemek bitecek, pilav gelecek. Pilav bitecek, tatlı gelecek. Gelecek de gelecek ama kimse kalkıp da elhamdülillah demeyecek. Bırakın elhamdülillah demeyi. O sofrasındaki ekmekle ağzını silecek, o ekmeği oraya atacak ve kalkacak nankör insan. Allah ne buyuruyor? Allah kitabı keriminde dikkat buyurun ne buyuruyor? Ve iz teezzene rabbukum le in şekertum le ezidennekum. Allah şunu ilan etti. Eğer şükrederseniz, eğer hamd ederseniz, nimetin sahibini tanırsanız, Allah'a boyun bükerseniz, secde ederseniz, kendinizden bilmezseniz, veren Allah'tır, alan Allah'tır derseniz, nimetimi artırırım. Ve le in kefertum le ezidennekum ve le in kefertum inne azabi leşedid. Eğer inkar ederseniz, eğer nankörlük yaparsanız elinizden alırım. Unutmayın, inne azabi leşedid. Benim azabım çok şedittir Allah.